Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere şeker otu olarak bilinen stevia bitkisini tanıtacağız. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz bir stevia bitkisi fidesi. Bunu dikip saksıda üretimini gerçekleştireceğiz. Gerçekten birçok faydası var arkadaşlar. Bunu daha çok uzak doğu ülkelerinde bolca yetiştiriciliği yapılıyor. Son zamanlarda ülkemizde de yetiştirilme aşamasında. Biz de arkadaşlar şimdi bu bitki hakkında sizlere bilgi vermek istiyoruz. Stevia bitkisi, yani şeker otu Türkçe ismiyle nedir, nerelerde kullanılır, faydaları nelerdir, nasıl yetiştirilir, bütün bunları bu videomuzda sizlere sunmak istiyoruz. Arkadaşlar, stevia bitkisi Türkçe adıyla şeker otu ülkemize son yıllarda popüler olan ve doğal şeker kaynağı olması itibariyle kullandığımız bu çay şekeri olarak bildiğimiz sakkaroz şekerinin yerine kullanılabilen bir özellikte arkadaşlar. Yine bu bitki doğal şeker kaynağıdır ve insan sağlığına faydaları bulunmakta. Bununla ilgili Amerika'da yapılan çalışmalarda yine Güney Amerikalı bilim adamı Antonio Bertoni bu stevia bitkisi üzerinde çok kapsamlı bir çalışma yapılmış ve dünya genelinde kabul gören bazı keşiflerde insan sağlığına oldukça faydalı olduğu tespit edilmiştir. Arkadaşlar, stevia bitkisi daha çok Kolombiya, Paraguay, Brezilya, Peru, Japonya gibi ülkelerde yetiştiriciliği yapılmakta ve kullanılmaktadır. Yine ülkemizde de son yıllarda dediğimiz gibi popüler olmaya başlamış ve özellikle araştırma enstitüleri tarafından bununla ilgili yetiştiricilik anlamında araştırmalar yapılmaktadır. Yapraklarında yüksek oranda doğal şeker içerir ve kandaki insülini olumsuz etkilemez arkadaşlar. Bu en önemli özelliği. Bu özelliğiyle birlikte şeker hastalarının rahatlıkla kullanabileceği bir yapıya sahip bu şeker otu. Arkadaşlar, stevia bitkisi kullanımı en çok mutfaktır. Bu nedenle mutfakta doğal tatlandırıcıya ihtiyacımız olduğu zaman bunu rahatlıkla doğal şeker kaynağı olarak kullanabiliriz. Kullanımı da oldukça basit arkadaşlar. Yaprakları önce kurutuluyor gölgede birkaç gün içerisinde. Daha sonra kaynar suyun içerisine bu kurutulmuş yapraklardan bir yemek kaşığı bir bardak suya konur ve içerisindeki şeker, doğal şeker kaynağının suya geçmesi sağlanır. Böylece tatlı kıvamlı bir su elde edilmiş olur. Ve arkadaşlar bu su özellikle başta içecekler olmak üzere diğer tariflerimize çok rahatlıkla kullanabileceğimiz ve gerçekten doğal Yine kalorisiz ve proteinsiz bir şeker elde edilmiş olur. Faydalarına kısaca bakacak olursak arkadaşlar, şeker otu insan vücudunda fabrikasyon işlemleri sonucunda hazırlanmış olan beyaz şekerden daha sağlıklı sonuç verdiği araştırmalarla tespit edilmiştir arkadaşlar. Bunun için şeker otunun özellikle diyabet hastalarına önerildiği biliniyor. Yani şeker hastalarının kullanılması çok rahatlıkla herhangi bir sakıncaya mahal vermeden uygun olabileceği gibi yine bu şeker hastalığının tedavisinde de faydalı olduğu biliniyor. Bununla birlikte arkadaşlar cilt pürüzlüğünü sağlar. Yani ciltte meydana gelen yaşlılık özellikle etken olan pürüzleri ortadan giderdiği biliniyor. Ciltte arkadaşlar akne, sivilce, leke veya siyah nokta gibi sorunlarınız varsa yine bu şeker otu düzenli şekilde tüketildiğinde bunlara da etkisi olur, fayda sağlar. Şeker otunun özellikle arkadaşlar kolesterol hastalarına iyi geldiği için önerildiği biliniyor. Kolesterol kadar tansiyon sorununun önüne de geçtiği biliniyor. Yani doğal şeker kaynağı olduğu gibi için arkadaşlar bir zararı olmadığı gibi insan vücuduna da birçok faydaları olduğu belirli araştırmalarla tespit edilmiştir.